Sesim geliyor mu? Ali ben Ali ben P U B G öğretmeniyim, tamam mı?
Geliyor geliyor.
Ben ne dersem onu yap, seni birinci yaparım, tamam mı lan?
Tamam.
Ben ne dersem onu yapacaksın ama, tamam mı? Aferin.
Tamam.
Hadi takip et beni. Ettin mi?
Efendim? Diyorum.
Ben, beni, beni takip et, hemen birinci olacağız, merak etme.
Ettim ettim. Ettim.
Bak win alacağız, tamam mı? Ona göre sen normal oyna, ben zaten güzel oynuyorum.
Tamam. Tamam. Ben zaten kötü oynuyorum.
Kötü mü oynuyorsun? Ben seni eğit ben seni eğiteceğim, merak etme sen, tamam mı?
Evet.
Hadi gel.
Tamam eğitirsin.
Ama dediklerimi yapmazsan sinirlenirim bak.
Tamam tamam. Yapsam yani.
Hadi hemen eşya toparla buralardan.
Topluyorum.
Hadi hızlı topla, hızlı topla.
Topluyorum işte.
Hızlı topla ama yavaş yavaş topluyorsun.
Ey Allah'ım yarabbim. Adamlar.
Tamam ben vururum, sen eşyaları toparla. Aa! Ben öldüm.
Ama sen, sen nasıl oldun ya?
Ama ama ben lan ben niye öldüm?
Bir dakika.
Ben öğretmen değil miydim lan?
Nasıl oldu?
Ben öğretmen değil miydim? Ben nasıl öldüm?
Ha,
Çıldırıyorum. Eşek!
sen nasıl öldün ya?
Bir türlü yardım etmiyorsun, yanıma gelmiyorsun.
Ya,
Ben nasıl oynayabilirim? Bak seni pis ederim ha. Bokumu ye git. Sen...
sen dedin ki
Ha.
Hay Allah'ım.
Senden öğrenci olmaz lan. Senden güzel oyuncu olmaz. Sen güzel oynayamazsın. Git buradan.
Ben zaten demiştim güzel oyuncu olmayacağım diye.
Sen zaten kötü oynuyordun ki zaten. Leş gibi oynadın. Ha, ben de öldüm, sen de öldün. Ha, kıçına gına yakmaya git. Tamam mı? Ha, ben de.
Sen dedin ki
Hayır efendim.
ha bay bay.
Ben gidiyorum. Bay bay eşek. Sesim geliyor mu? Zirve soğuk.
Ben eşek değilim ama ben senin trollcü olduğunu biliyorum.
Sen eşek değil misin?
He.
Kim diyor lan senin eşek olmadığını? Ben diyorum lan sen eşeksin.
Tamam işte oğlum, sen de trollcüsün.
Sen eşeksin.
He, tipe bak hele.
Eşeksin lan. Eşol eşeksin hem de sen. Eşol eşek. Eşol eşek. Beni çıldırtma. Küfür etme. Ma eşen çocuğu. Eşol eşek. Tam bir eşeksin.
Bak sonra ben küfredince Furkan niye küfretti oluyor?
Sen tam bir Sen tam bir eşeksin. Aa, iyi diye bağır lan çabuk. Gel buraya, ben senin öğretmenim, yanıma gel çabuk.
Oğlum benimle bir düzgün konuş.
Ne var lan? Konuşmazsam ne olmuş? Gel yanıma, seni birinci yapayım gel.
Gel sana oyunu kazandırayım, gel yanıma gel gel. O çocuk intihar etmeye gitti, ben de intihar etmeye gidiyorum artık yeter.
Ya çıldırıyorum.
Sesim geliyor mu?
Bir numara.
Ha.
Sesim geliyor.
Sesin geliyor. Sen nerelisin?
Boş ver.
Niye?
Öyle.
Memleketin neresi senin?
Mardin, Mardin.
Bayrağın Mardin mi? Bayrağın diyorum, Mardin bayrağı mı?
Ha.
Nereye gideceğiz biz?
Bak işaretledim. İtalya'ya gideceğiz.
Hadi güzel oynuyor mu?
Yok.
Sana şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Güzel söyledim mi?
Ee başka?
Hatır, hatırladı kıratımı suladım.
Ee.
Güzel söyledim mi?
He.
Senin ismin ne?
İsmim Serhat.
Bak adamlar burada.
Tamam gitme oraya gitme.
Oraya gidersem ölür müyüm?
Geberirsin ölmez. Buraya gel buraya.
Ama ben çatışmak istiyorum. Bak seni bu.
Gel düştüm gel.
Seni düşüreni öldürdüm.
Buraya çık çabuk.
Sen orada ne geziyorsun eşek?
<laughs> Gel gel çabuk geliyorum.
Gülme lan. Bekle geliyorum. Sende hile yok.
Var.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama hile kullanıyorsun, nasıl öldün?
Yok yok ben şu an kullanmıyorum. Var ama kullanmıyorum.
He. Hadi gel o zaman.
Hı.
Ben daha iyi.
Dur canımı doldurayım dur.
Ben daha güzel oynuyorum, gel.
Dur canımı doldurayım bekle.
Hadi çabuk hızlı ol. Hadi gelsene.
Dur.
Adam burada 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 burada. Adam burada, koş.
Geliyorum.
Hadi çabuk koşsana.
Koşuyorum kardeş. Tamam geliyorum.
Ha, adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm. Ne güzel oynuyorum ya. Sana oyun oynamasını öğreteyim mi?
Sen çok güzel oynuyorsun ha. He.
Gerçekten.
Evet öğret.
Tamam gel yanıma. Gel yanıma öğreteceğim. Senin yaşın kaç?
yirmi beş.
yirmi beş mi?
Evet.
yirmi beş yaşında eşek kadar adam olmuşsun. Bir tane oyun oynayamıyor mu?
Oğlum bir sus amına koyayım ya.
Küfür etme! Eşek! Bomba tarma! Gel buraya! Bak.
Dur dur.
Bak dürbününü çıkarttın mıydı böyle öldüreceksin adamı, tamam mı?
Tamam.
Aferin. Gel sana daha oyunu öğreteceğim ben, gel. Hadi koşsana.
Koşuyorum koşuyorum.
Şu arabaya bin. Araba sürmeyi biliyor musun? Bak. Böyle öldüreceksin adamları, gördün mü?
Gene öldürdüm.
Gene öldürdüm. Bir sor bakayım nasıl öldürdüm?
Nasıl öldürdüm?
Çünkü ben proyum. Bin arabaya. Arabayı sürmeyi bilmiyorsan arabayı sürmeyi de öğretirim. İlk önce ayağını debriyaja koyuyorsun, tamam mı? Ondan sonra gaza, gaza basıyorsun.
Ee,
Yavaşça ayağını debriyajdan çekiyorsun. Ondan sonra gaza basıyorsun, tamam mı?
tamam.
Aferin. Benim dediklerimi yapmazsan sana çok kızarım ha, tamam mı?
Tamam tamam yap. <laughs>
Ben senin neyinim?
Hiçbir şeyim.
Lan ben senin öğretmeninim.
Oyun öğretmeni, tamam mı?
Aa, bak araba. Bak nasıl sürüyorsun bak.
Araba öyle sürülür. Buradaki arabalara bir şey olmaz, merak etme sen. Gel. Sen benim sözümden çıkma, başka bir şey istemiyorum, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana çocuk.
Çocuk değilim la. Dur benim mermim yok, onu bana ver.
Öldürdüm.
Tam mermi yok, bekle.
Al gel sen al, hepsini sen al.
Aldın hepsini.
Adamın bir şey yokmuş zaten. Al.
Gel gel burada saklan gel. Gel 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 bunun arkasına gel.
Gel sak. Saklanma, gel buraya.
Üç kişi orada, gel gel gitme oraya. Bak üç kişi orada.
Ben üçünü de öldürürüm, benim yanıma gel. Sen korkma, ben yanındayım, ben sana yardım ederim, gel buraya. yirmi beş yaşındaki eşek kadar adam korkar mı? Adamı ben düşürdüm.
Düşürdü beni. Düşürdü beni.
Bak öldürdüm onu, öldürdüm, gördün mü? Gel bakayım buraya çocuk.
Bak bir tane bot var orada. Bottur bot.
Öldürdüm. Öldürdüm, bot geldi, oyuncuydu, görmedin mi? Nasıl döndü de bana vuruyordu. Arkadaşını öldürüyor hatta beni. Gel buraya, yavaş geliyorsun, yavaş geliyorsun, hızlı oynaman gerekiyor, gel buraya.
Ya canımı doldurdum, bekle.
Çabuk gel buraya diyorum.
Bak bir kişi orada, gel gitme oraya.
Nerede? Öldürdüm bak. Sen hile mi açık sen de, doğru söyle çabuk.
<laughs> Evet.
Adamın yerini görebiliyor musun? Doğru söyle çabuk.
Görüyorum görüyorum.
Hileyi mi açtı?
Bak bir kişi daha geliyor bak.
Nereden geliyor?
yüz doksan beş yönünde, iki yüz doksan beş yönünde, iki yüz doksan beş.
Bak onu da öldürdüm, gördün mü?
Yo ben hile açmamıştım.
Açtın açtın, yalan söyleme çabuk. Doğruyu söyle. Doğruyu söyle yoksa sana bir şey öğretmem bak ha.
Yok yok açmamış. Yok.
Ehliyetin yok mu senin?
Yok daha almamışım ehliyet.
Eşek niye almıyorsun? Çıldırtıyorsun beni burada.
<laughs>
Gülme lan. Bak ben böyle şeylerde çok sinirlenirim ha.
Tamam hocam tamam.
Özür dile çabuk hocandan. Çabuk.
Tamam özür dilerim hocam.
Bir daha olmasın valla. Döverim ha.
Drop'a mı gideceksin?
Tabii ki de. Öğretmenler korkmaz. Ben P U B G öğretmeniyim. Ben uzmanım, uzman, uzman.
Biz bu oyunu kazanacak mıyız?
Tabii ki de.
Bak bir kişi orada. Bak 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 gel gel gel.
Nerede?
İki kişidir bak. Bak arabayla geliyor.
Aa!
<laughs> Hani kazanacaktık?
Hani ben... Hani ben P U B G öğretmeniydim lan.
Hani ölmeyecektin?
Ben... Ama ben P U B G öğretmeni değil miydim? Niye öldüm? Kariyerim sona erdi.
Ya da hadi gel gel hadi Rüstem hadi.
Ya nasıl oynayayım artık? Görmedin mi? Adamlar bizi elek gibi daldılar.
<laughs> Tamam hocam tamam gel gel oynayalım gel.
Ben bir daha insanların suratına nasıl bakacağım artık? Öldüm lan ben.
Hocam gel.
Ya hocanın öldü hocan. Hocan yaşamıyor artık.
Hadi hocam gel oynayalım gel.
Ben nasıl oynayayım artık? Hocanı vurdular görmedin mi az önce? Rambo silahıyla.
E hocam sen dedin ölmeyeceğiz dedin. Ben de sana güvendim.
Ben tamam da ne bileyim adamların oradan geleceğini birini düşünmüştüm hatta.